Evet.
Arkadaşlar bu arada.
Net duyuyoruz, gayet net.
Tamam, tamam, süper. Nasılsınız? İki ara bir dere kıstırdım.
Yemek arası verdik Esin abla.
Aynen, yemek arası verdik şimdi ve hemen yazdım sana.
Tamam. Ay sakın nefes almayın, yemek arasında da bana bağlanın, tamam mı? <laughs>
<laughs> Zaten öyle. Yemeğimi de söyledim, dedim ki buraya getirirsiniz yemeği.
Ya evet, şimdi onu diyeceğim. Çünkü aman yememezlik falan yapmayın, lütfen yiyin. Çünkü e, şimdi direkt olarak şeyi de söyledim. Yani bu bir böyle magazinsel işte ay e, Burak ve Özge ne yapıyor falan gibi bir e, program değil. Tamamen e, oyunculuk üzerinden sohbet edeceğim ve e, on beş yirmi dakika sohbet edeceğim bir şey sizlerle. E, ya bunu da şu yüzden istedim ve e, hani sette o, <laughs> ya yavrum şu iki araya sıkışmışsınız orada, çok tatlısınız. <laughs> Kameraya sıkışa satranç.
Burak ve Özge ne yapıyor? Ne yapalım? Çalışıyoruz Esin abla. <laughs> Set köleliği. Başka bir şey yapmıyoruz.
Evet.
Ben de bak bu bahaneyle devamlı her programda aynı şeyi söylüyorum zaten. Arkadaşlarımı göremiyorum. Hiç kimsenin, hiçbirimizin vakti yok. Canlı yayın diye bir bahane buldum. Nasıl? <laughs>
Evet.
Aynen.
Evet. Ay evet. Hmm, aynen. Nasıl fena ya. Yorgunluktan gidiyorsunuz değil mi?
Ağlıyordum üç saniye önce Esin abla.
Ay canım benim ya. Şimdi e, arkadaşlar bunu şu yüzden yapıyorum ben. Böyle herkese de şöyle bir e, zannedilme hali var. İşte hani e, çok kolay buralara geliniyor. İşte çok hızlı buralara geliniyor. E, hemen bir başrol alayım. İşte ah çok güzelim, çok bilmem neyim. Bir menajer bulayım da hemen bana bir başrol bulsun gibi bir e, anlayış var, in, inanış var diyeyim hatta. E, fakat bunun kolay olmadığını ben zaten sizlerle de beraber hani biliyorum. Gerçi bu projenizde çok fazla <laughs> beraber olamadık. Başlarda bir kısım beraberdik ama sonrasında çok yoğunsunuz. Yemek vaktiniz bile yok hatta. Onu da ben kıstırdım şu anda. Ee, o kadar kolay olmadığını ben biliyorum ama birazcık da sizin ağzınızdan da duysunlar istiyorum. Yani bu e, işin auditionlarla olduğunu. E, nasıl emek verdiğinizi kısa kısa hemen böyle bir alayım.
Hı.
E, hatta söz vereyim, önce hanımlar diyeyim.
<laughs> Ben de önce Burak başlasın diye.
Ay önce Burak başlasın o zaman.
<laughs> Ben de Özge verdim.
Madem önce hanımlar, madem önce hanımlar, Burak istedi, Burak olsun o zaman.
Evet.
<laughs>
Ee, yani şöyle, evet dediğin gibi ablacığım, zaten bu çok kısa böyle ve e, anlamlı bir şekilde özetlemek gerekirse süreç çok yoğun psikolojik olarak da e, ve senin aynı zamanda bütün bu sürece e, güvenip, kendine güvenip, ve gelen şansları değerlendirmeye çalışıp elinden geleni en iyi yapmanla geçiyor aslında.
Evet.
Ve bazı etkenler senin elinde olmadan, e, sana bağlı olmadan e, gerçekleştiği için de evet üzülüyorsun bazı şeyler olmadığı zaman, e, kendini geri çekebiliyorsun, e, başka bir ruh haline girebiliyorsun ama en önemli şey orada e, devam etmek, istikrarlı olmak. E, çünkü sonun sonuçta sen kendine güveniyorsan ve bir yer edinebileceğine inanıyorsan e, birileri de bir şekilde bunu görüyor ve e, başlıyorsun bir yerden. Tabii ki de her şey önüne altın tepsiyle herkesin sunulmuyor. Evet, herkesin şansı da farklıdır. Ben buna da inanıyorum yani. Kimsenin kimininki ilk anda olur, kimininki biraz daha sonra olur. Ee, herkesin yolu ve çünkü yöntemi farklı. Ama önemli olan kendini bu süreçte iyi donatmak, donanımlı bir hale gelmek olabildiğince.
Ha, şu donatmak dediğimiz kısımda mesela, yani sürekli aslında çalıştığınız bir kısım da var ya sizin, yani durmaksızın çalıştığınız aslında.
Evet.
Sadece e, senaryodan vesaireden bahsetmiyorum. Yani oyunculukla da ilgili sürekli emek verdiğinizi biliyorum ben. E, çünkü durduğumuz zaman köreliyoruz. Bu senaryo bazında da olsa yani aynı şeyi yapmak bizi köreltebiliyor. Bu yüzden ara ara kafa açmak gerekiyor mesela.
Hı hı.
Bulduğunuz fırsatlarda bunu yaptığınızı da biliyorum. O yüzden araya girdim.
Evet.
Evet.
Ee, işte seninle yaptığın zamanlarda da o.
Donatmak dedik.
Ee, çünkü belli bir kabın içine giriyorsun bir süre ve o kabın şeklinden hemen bir kurtulmak lazım ki hani e, şekil alabilmek için, daha böyle yontmak için e, kendimizi.
Or- orada bile hatta yeni şeyler bulabilmek için, değil mi? Yani aynı rolün içinde bile yeni şeyler bulabilmek için çalışmak gerekiyor. Sesim geç geliyor galiba.
Evet. Evet, evet. Şimdi Özge söylesin istiyorsan bir şeyler. Ben biraz konuşayım.
Ya mesela sen çok iyi biliyorsun Esin abla, hani insana şey patlamaları geliyor ya, Allah'ım lütfen biri bana şurada yazan üç tane Türkçe cümleyi açıklasın diyorsun ya. Bak o derece bazen enerjin sıfıra düşüyor, anladın mı? Ve algılayamıyorsun. Hani diyorsun ki bunu o zaman dümdüz söyleyelim, hani robot gibi yani. Algın o derece kapanıyor çünkü çok fazla efor harcıyorsun. Tabii ki dediğin gibi başlangıcından itibaren zannediyorlar ki giriş çok basit bir süreç. Aa böyle hani, e, şey kura çeker gibi hani <laughs> oyuncu seçiyorlar sanki. Öyle değil mesela, bu işin başlangıcı bile. Bizler Şubat, ben Şubat ayında, Burak daha evvelinde senaryo okumasına rağmen iş dediğimiz şey Temmuz'un sonunda başladı.
Aynı zamanda e, bir yazı da yapıyorum da istediğim zaman şöyle köşede durdurabiliyor muyum acaba bunu?
Yazı.
Ne yazısı ya? Ne yapıyorsun?
Mesaj atmam gerekiyor biraz.
Burak ne yapıyorsun? <laughs> Burak dondunuz. <laughs> Kaldınız orada. Burak bir şeye dokunma.
E, bir hemen yemekle ilgili bir mevzuyu hallettim.
Anladım. Tamam. Tamam Canikom. İyi, hadi bakalım. O zaman sizi tekrardan yemeğinize bırakıyorum. Yemek aranızdan daha fazla almıyorum. Öpüyorum sizi. Kolay gelsin.
Öpüyoruz canım.
Çalışmalarınıza devam edin hızlıca.
<laughs> Görüşürüz canım.
Tamam. Hadi kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kal.
Hadi görüşürüz. Bay bay.